Herkese iyi günler. Bu benim okuduğum 8. kitap, adını söyleyecek olursanız İki İnatçı Keçi. Sayfası 32. Hemen kısaca özetleyecek olursak ben bu özeti çıkarttım arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak burada iki tane inatçı keçi var. İnatçı keçiler kanka oluyorlar ve birlikte oyun oynuyorlar. Sonra da saklambaç oynadıklarında onların birisi diyor ki ben ebe olacağım, o da ebe oluyor ve öbürü de gidiyor saklanıyor ve o bir yere saklanıyor ve birisi bir kıyının orada, birisi bir kıyının orada olunca burada oluyor ve bir tane küçük arabayı küçük buluyorlar ve küçüğün üstünden geçiyorlar ve ikisi birden ortada duyuyorlar bu şekilde. Duyuyorlar ve diyorlar, diyor ki ilk önce ben geçeceğim, ilk önce ben geçeceğim, ilk önce ben geçeceğim diyorlar. Ve en sonunda kafalarını tokuşturuyorlar, boynuzlarını tokuşturuyorlar ve dereye düşüyorlar ve inatçının sonu böyle bitiyor. Herkese iyi günler.